Karaerler Enerji, Tarım, Gıda, İthalat, İhracat, Ticaret Limited Şirketi oluyor. Karaerler Makine Enerji, Tarım, Gıda, İthalat, İhracat, Ticaret Limited Şirketimizi de kutluyoruz. Şimdi de Temren Makine İmalat Gün anısını hep birlikte Enerji, Tarım, Gıda, İthalat, İhracat, Sanayi, Ticaret Limited Şirketi. Evet, ihracat kategorimize böylelikle ödüllerini takdim etmiş oluyoruz efendim. Kıymetli yetkililerimizi günün anısını hep birlikte fotoğraf çektirmek üzere sahnemizin ön kısmına davet ediyoruz. Tüm firmalarımızı kutluyoruz. Türk ekonomisine